Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Evet, gayrimunsarifin 9 tane illetini saymıştık. Şimdi her birini tek tek anlatacağız inşallah. Fel cem'u, gayrimunsarifin illetlerinden bir tanesi cem'adır. Şartuhu, bu cem'in şartı, yani gayrimunsarifta tek başına iki illet yerine geçebilmesinin şartı en yekune olmasıdır. Ala sigati müntehel cumu'i, yani bu en yekune, bu cem' olmasıdır. Ala sigati, bir siga üzerine, o siga ki müntehel cumu'i, cem'lerin son bulduğu bir siga üzerine olması gerekiyor. O siga ki müntehel cumu'dur. Yani bu siganın müntehaya idafesi idafe beyaniyedir. Yani cem'lerin son bulduğu siga, kelime. Yani cem' artık bir daha cem' edilemiyor. Tabi cem'i teksir olaraktan ha. Cem'i teksir olaraktan. Mesela örneğin demiştik. Mesela şu ne vermiştik? Mesela kelbun müfrettir. Cem' ediliyor eklubun. Bu cem' bir daha da cem' ediliyor. Ekelibu. Bak işte buna siga müntehel cum'u diyoruz. Cem'in son bulduğu kelime, son bulduğu siga. Yani bu cem' cem'ü teksir olaraktan bir daha cem' edilemiyor yani ha. Evet. Birinci şartı odur. Siga müntehel cum'u vezninde olacak. Peki sigatu müntehel cumu'i hangisidir? Ve hiye, o siga da sigatu mefaile. İki sigadır. Mefail bir de mefail. İki tane sigadır. Siga müntehel cum'u. Yani başta mim olması şartı yok. Mesela efail, efail, fevail, faalil, faalil. Hepsi de bu ikisi vezinden sayılıyorlar yani ha. Mefail mesela ne gibi örneğin mesacide, nahu mesacide mesela. Mesacid siga müntehel cumu'tur. Ve bu mesacid mescid kelimesinin çoğuludur. Bu cem' tek başına iki illetin yerine geçiyor. Darahim mesela cem'u dirhemindir. Bazılarına bunu örneği vermesi anlaşılıyor. Başta mim olması şart değil. Mefail veznin başta mim olması şart değil. Yani ilk ikisi fethalı olacak. Sonra elif gelecek. Cem' elifi. Bu cem' elifinden sonra iki harf geliyor. Birincisi harekeli.
Mesela derahim, cem'u dirhem, ganaim, cem'u ganimetin, ganimenin çoğulu ganimet. Evet. Ev mefaile, bu da atıftır buranın üzerine. Yani siga munteha cümu iki genel vezni var. Bir mefail, ikincisi de mefail. Yani eliften sonra üç harf geliyor. Birincisi kesreli, ikincisi de sakin. Ortada harf sakindir. Nahu mesabiha, mesabiha cem'u misbahin, misbahin kelimesinin çoğuludur. Maharibe, bu da mihrab kelimesinin çoğuludur. Ve denanira, bu da dinar kelimesinin çoğuludur. Ve hâzihil illetu, bu illet yani bu sigamutel cumu' bu cem' illeti. Şimdi biz önceden demiştik ya, iki tane, bu 9 tane illet var demiştik toplamda. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane illet var. Gayrimunsarifin 9 tane illeti var demiştik. Bunlardan iki tanesi tek başına iki illet yerine geçiyor demiştik önceki derslerimizde. İşte bir tanesi et-tenis bil elifti, hubla gibileri. İkincisi el cem'u, cem'at biz söylemiştik. İşte biz ilk başta şu an cem işlediğimiz için tek başına iki illet yerine geçenlerden birincisi işte bu cem'dir. Ve hâzihil illetu, bu cem' illeti, hiye bu illet el illetul ula, birinci illettir. Birincisidir. Minel illeteyni, o iki illetten. İki illet, bak bu birincisi, bu da ikincisi. Bak bu birincisidir. Aha, bu da ikincisi. İkincisidir. O iki illetten birincisidir bu cema. Hiyel illetul ula, birinci illettir. Minel illeteyni, iki illetten birincisidir. Elleteyni, o iki illet ki kullu vahidetin, her biri, o iki illetten her biri, yani bu ceme ve tenis bir elif. Bunlardan her biri kullu vahidetin minhuma, onlardan her biri temna'u sarfa, yani sarfı men ediyor. Sarf tenvin demektir. Tenvini men ediyor, yani tenvini kabul etmiyor. O kesse de hamledilmiş bu tenvine. Sarfı men ediyor, yani gayrimunsarif oluyor. Vahdaha, tek başına. Yani tek başına sarfı men ediyor. Tek başına gayrimunsarif olan iki illetten birincisidir bu. O ve takum ve geçiyor. Makamel illeteyn, iki illet yerine geçiyor. Tek başına iki illet yerine geçiyor.
İşte mesela o siga o cem'lik zaten bir de o cem'in tekrarı, o da ikincisi sayılıyor. Bu cevap verenler var. Bazıları da diyor ki bu niye iki illetine geçiyor? E diyor cem'lik zaten bir illettir. Bir de bu ekalib, bu cem'in bunun müfred, böyle bir müfred lafzının olmayışı o da ayrı bir ikinci illet sayılıyor. Ekalib tarzında böyle bir mefail tarzında bir müfred kelime olmadığı için bu da ayrı bir illet sayılıyor. Öyle diyenler de var. Zaten burada o cevabı vermiş. Evet. Böylelikle siga mütel cümu' illetleri 9 tane illetinden birincisi olan cem' illetini işledik. Sıra geldi ikincisine. Ve emma veznül fi'li. Gayrimunsarifin illetlerinden ikincisi veznül fi'ldir. Veznül fi'lden kastımız nedir? Ondan bahsedelim. Fel muradu bihi bu veznül fi'lden kastımız, fel muradu kast edilen, bihi bu veznül fi'lden kast edilen nedir? İki şey kastediliyor. Birincisi bu gayrimunsarif isim öyle bir vezinde gelecek ki o vezin sadece fiile has bir vezindir. İsimlerde öyle bir vezin bulunmaz. Bu bir. Ya budur. Mesela şemmara gibi, doribe gibi, intalaka gibi. Yani bunlar fiile has vezinlerdir. İsimlerde böyle bir vezin yok. İşte vezin fiilden kastımız ya budur. Yani o vezin ki hassun bil fi'li, fiile hastır. Yani isimlerde bulunmaz. İşte bir isim o fiile has vezinde geldi mi gayrimunsarif oluyor. Ya birinci kastımız budur. İkincisi fiilin başında yapılan, yani fiilde yapılan ziyadelik eğer ki o gayrimunsarif isimde de varsa o da yine vezn fiilden kast o da olabiliyor. Fiilde yapılan ziyadelik isimde de olmasıdır. İşte vezn fiilden kasıt bu ikisidir. Mesela nercis. Nercis mesela nercisu, hani fiil mudara nesnetü ma'al gayri. Başında nun ziyadeleşmiş. Fiilde yapılan ziyadelik eğer o isimde de varsa o ziyadelik, buna veznül fiil diyoruz. Gayrimunsarif da öyle bir isim. Demek veznül fiilden kastımız iki şeydir. Fel muradu bihi, yani o veznül fiilden kastedilen imma en yekunel ismu, ya o isim olmasıdır. Ala veznin, öyle bir vezinde olacak ki hasin bil fi'li. O vezin hastır, bil fi'li, fiile hastır. Yani o vezin sadece fiilde var. Fiilden başkasında bulunmuyor. Mesela şemmara gibi.
Bu şemmara bi teşdidil mimim. Şemmeren ferraha babı, tef'il babı. Bu fiile has bir vezindir. İsimlerde böyle bir vezin yoktur. İşte bu şemmara fiile has bir vezindir. Sen bunu kalkıp da mesela alem yaptığın zaman o zaman ne olmuş olur? Bu şemmara isim olarak kullandığında gayrimunsarif olur. Kesre ve tenvin almaz. Sebep peki nedir? İlletler nelerdir? Birincisi veznül fiil, ikincisi de alem. Bu şemmara bir atın ismidir. Haccac bin Yusuf'un atının ismidir. İşte atı hızlı yürüdüğü için ona işte onun atına Şemmara ismi vermişler. Evet, Haccac bin Yusuf'un onun atının ismidir. At ismidir, alem olmuş ve gayrimunsarıftır. Sebep ise veznül fiil bir de alemiyet. Ve duribe bil binay lil mef'ul, binay meçhul yani ha duribe binay meçhul bu fiile hastır. Çünkü darabe binay malum fiile has değildir. O darabe binay malum o isimlerde de bulunuyor. Hatta mesela şöyle diyorlar. Diyorlar ki yani böyle bir bilmece tarzında. Ekele Musa darabe İsa. Ekele Musa, Musa yedi. Darabe İsa. Darabe İsa yani İsa'nın darabe bal. Onun balını yedi. Bak mesela burada darabe fiil değil. Burada darabe isimdir yani. İsimde de bu vezin var yani ya. Ekele fiil Musa fail, darabe mef'uldür. Bal anlamına geliyor. İsa da mudaf ileyh. İşte bak ekele Musa darabe İsa. İşte bak mesela burada darabe bine malumdur. Ama bak bu isimdir ha, fiil değil. O yüzden duribe bine meçhul fiile has vezindir yani ha. İşte duribe birine alem yaparsan, yeni doğan bir çocuğa duribe ismini kattığın zaman işte o duribe ne oluyor? Gayrimunsarif bir isim oluyor. Veznül fiilden dolayı bir de alemiyetten dolayı gayrimunsarif olmuş oluyor. Ve intalaka mesela intalaka ve nahvihi ve intalaka ve nahvihi ve onun benzerleri. Onun benzerleri nelerdir? Minel ef'alil madiyeti, o fi'li madiler ki el mebdu'eti başlanılmış bi hemzetil vasli, hemze-i vasıl ile başlanmış olan fi'li madiler. İntalaka, ictema'a, ondan sonra ihmarra, efendim söyleyeyim, istahrace, i'şevşebe, iclevveze, ihmarra. Bütün bunlar hepsi yani başında hemze-i vasıl olan bu fi'li madiler, bunlar da fi'le has vezinlerdir. İntalakayı birine alem yaptığın zaman, birinin ismini yaptığın zaman gayrimunsarif oluyor. Veznül fiil bir de alemiyetten dolayı. Bu saydığımız şemmere, duribe, intalaka ve benzerleri bunlar. İze sümmiye, İze ne zaman ki sümmiye isimlenirse, her biri ile isimlenirse, bir şeyin, bir şey ile isimlenirse min zalike.
Min zalike bu saydıklarımızdan her birinden bir tanesiyle eğer bir şey isimlenirse o zaman o gayrimunsarif oluyor. Şemmere artık gayrimunsarif oluyor. Birine isim olursa gayrimunsarif oluyor. Doribe birine isim olsa gayrimunsarif oluyor. İntalaka birine isim olsa artık gayrimunsarif sayılıyor. Evet. Dedik veznül fiilden kastımız ya o isim öyle bir vezinde gelecek ki o vezin fiile hastır. Fiil dışında bulunmaz. İşte isim o vezinde gelirse o isme diyoruz ki gayrimunsarif diyoruz. İşte vezn fiilden ikinci kastımız. Ev veyahut da yekunu oluyor fi evvelihi o ismin başında, o gayrimunsarif ismin başında ziyadetun bir ziyadelik oluyor. Aynı ke ziyadetil fi'liha. Fiilde yapılan ziyadelik gibi. Eğer o isimde de o ziyadeliği görürsen bil ki o isim gayrimunsarıftır. İşte vezn fiilden kasteden bu iki şeydir. Bir, ya o isim fiile has bir vezin üzerine gelmiş. İki, o isimde bir ziyadelik var ve o ziyadeliğin aynısı fiilde de mesela var. Bu tarz ziyadelik bulunan isimlere gayrimunsarif isim diyoruz. Ve huve bu gayrimunsarif isim müşarikun ortaktır lil fi'li fiil ile ortaktır. Fi vezni o vezinde fiil ile ortaktır. Ne gibi mesela ki Ahmed'e mesela. Ahmed'e gayrimunsarıftır. Sebep nedir? Veznül fiil ekreme babındandır. Bir de vasfiyet. Pardon alem. Veznül fiil de alem. Yezide mesela. Veznül fiil zade yezidu bak. Film dara. Veznül fiil o bir de alemiyet. Taglib mesela. Bu da aynı şekilde galebe yaglibu taglibu. Bu da fiil mudarattır. Veznül fiil o bir de alemdir. O nercis bu da aynı şekilde veznül fiil bir de alemiyettir. Evet, her biri bir kişiye özel isim olmuşlar. Nercis. Evet. Böylelikle gayrimunsarifin o 9 tane illetinden 2 tanesini bitirmiş olduk. Birincisi cem'ti. Cem'i bitirdik. İkincisi de veznül fiildi. Veznül fiilde bitirmiş olduk. Ve geldik gayrimunsarifin 9 illetinden üçüncüsü olan adil konusuna geldik. Bunu da inşallah bir dahaki dersimizde ele alırız. Ve sallallahu ala seyyidi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain.